Ordan Burdan kanalına hoş geldiniz değerli dostlar. Bu cuma BİM'de yani 16 Haziran 2023 kataloğunda yine güzel ürünler var. Ayrıca Babalar Günü öncesinde de hediyelikleri göreceğiz. Wok tava 28 santim çapında 249 lira. Karnıyarık tenceresi çelik 30 santim 399 lira. Bu cuma BİM'de Chef's Pro kapaklı kavurma sacı 32 santim çapında 189 lira. Luminarc'ın dikdörtgen fırın kabı 29 santim genişliğinde 89 lira. Colorina tatlı tabağı 15 santim çapında ve altılı 99 TL. Cem pankek tavası 26 santim çapında 139 lira. Cem markasından bir de kare grill tava var. 26 santim alüminyum döküm 219 TL. Tava yine Cem'den alüminyum dökümden 169 lira 20 santim bu arada. Bonera çelik tencere seti 4 tane boy boy çelik tencere var kapaklarıyla beraber 1250 lira. Berlin düdüklü tencere seti çok sık gelen ürünlerden ve yorumlarda da beklenilen ürünler arasında çeyizlik için özellikle. Küçüğü 3,5, büyüğü 7 litre olan düdüklü tencere seti 469 lira. Nature Love kenarında bıçak bileme kısmı da var. Bambu kesme tahtası 125 lira. Saban taşıma sepeti 42 litrelik 99 TL. Dolma kapağı 26,50. Tek fiyatlı bıçak çeşitleri var Chef's markasından. Böyle sebze bıçağı, et kesme malum önümüz mübarek Kurban Bayramı. Onun öncesinde kasap bıçağı, doğrama, yüzme, mutfak bıçağı gibi çeşitli ürünler var. 34,50 ne alırsanız. Şarjlı ikisi bir arada Inovax dik süpürge 6000 TL. Kumtel'in 8,5 litrelik büyük fast fryer dediği yağsız fritözler var ya onlardan 2500 lira. Kumtel Air Fryer cam yağ spreyi 200 ml 59,90. QU saç kurutma makinesi 1800-2200 watt gücü arasında 239 lira. House Pratik'ten tasarruflu musluk başlığı farklı özellikleri var 39 lira. Çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez 160'a 200 santim olan 155 lira. Bir de tek kişilik olanı var. Bu da 100'e 200 santim, bu da 115 TL. Bu hafta Cuma 16 Haziran BİM kataloğu içinde Chef's çelik satır 119 lira dedik Kurban Bayramı öncesinde böyle bu tarz ürünler de getiriyorlar. Chef's et dövme demiri 89 lira. Chef's şef bıçağı 19 santim 49 TL.
No Frost buzdolabı K-Smart markasından beyaz eşyalara bakacağız şimdi. 8000 lira. Yine K-Smart'ın iki kapılı buzdolabı var. 6900 lira. Kiel Dynamic Polo yaka tişört erkekler için siyah ve beyaz renk seçeneğiyle 169 lira. Mesela babalarımız için güzel bir hediye olabilir. Sıvı geçirmez yastık alezi 39,50. Paşabahçe Invitation oval kase 29 santim çapında 23,50. Paşabahçe ikonik kase 1540 cc 24,50. Glass in Love cam ayaklı şekerlik 59 lira. Hobby Life'dan kum saati, turşuluk, zeytinlik nasıl kullanmak isterseniz 22,50. Hoş geldiniz yayınımıza, videomuza beğen tuşuna basıp destek olanlara teşekkür ederiz. Bildirimlerinizi açın, abone de olabilirsiniz. Love Alinda kase 10 TL. Katlanır kamp taburesi farklı renk seçenekleriyle 49 lira. Chef's Masat var 44,50. Ice Max buz aküsü de bu cuma BİM'de 9,50 tanesi. Okyanus Home'dan çekirdek çıkarıcı. Bu ürünü gerçekten merak ediyorum. Böyle reçel yaparken veya zeytin kurarken, farklı şeyler yaparken çekirdekli meyvelerin reçelleri için basit bir şekilde çıkartıyor mu? Kullanan varsa yorumlara yazabilir mi? 12,50. Queen Kalanşo saklı bahçe 89,50. Paşabahçe Invitation oval kasenin büyük olanı 33 santim 29,50. Metal desenli tepsiler var. Siyah mermer desenli ya da daha böyle canlı renkli olan 32,50. Love Bloom sürahi 1200 cc 44,50. Renkli saksılar var şimdi. Boyutlarına bakalım. 1.4 litrelik olan 9,50. Renkli saksının 2.4 litrelik olanı ise 12,50. Şimdi boy boy büyüdükçe fiyatlar da tabii artıyor. Geçtik bir vites yukarı, 4.8 litrelik olan 19,50. Braun Blender seti var. 1150 TL. Çeyizlik ürünler arasında bu da tabii. House Smart akıllı tartı 189 lira. No Frost buzdolabı K-Smart'tan. Kodu da yazıyor. İnternetten araştırabilirsiniz arkadaşlar. Böyle detaylı bilgiler için. 9000 lira. 8 kilo kapasiteli K-Smart'ın çamaşır makinesi ise 6100 TL. 8 kilogram kapasiteli çamaşır kurutma makinesi var. Bu da 6800 lira. Mimilos katlanır masa 279 lira metal ayaklı. Schwartz dönen başlıklı diş fırçası 139 lira.
4 programlı bulaşık makinesi K-Smart'tan 5300 TL. Bermuda pijama takımı erkekler için 159 lira, çok güzelmiş renkleri. Paşabahçe dantel çay bardağı altılı 79 lira. Katlanabilir ahşap kamp masası 429 TL. Şort erkekler için farklı bedenlerde 59 lira. Polo Smart akıllı saat 279 TL, babalar için farklı bir hediye olabilir. Yine bir diğer Babalar Günü hediyelerinden erkek comfort ayakkabı 199 lira. Ya da deri kemer var, %100 hakiki deriymiş, BİM mağazaları bunu özellikle vurgulamış yani. 89 lira. Bisiklet yaka pike tişört erkekler için 2X large'a kadar da bedenler varmış bakın, 79 lira. SM erkek sandalet yumuşak iç tabanlı 159 lira. Erkek çanta, bu da hoş, ekonomik bir hediye olabilir, 89 TL, 3 gözlü bu arada. Hambez pantolon erkekler için 105 lira, tam böyle yazlık efil efil bir pantolon. Capri pijama takımı kadınlar için 139 lira. TCL 58 inçlik uydu alıcılı Google TV 12.600 TL. Polo Smart'ın akım korumalı 3 USB'li ve üçlü prizi 139 lira. Batman şortlu takım erkek çocuklar için, ya Superman ya Batman ya arabalar, seviyorlar bu tarz şeyleri, ya Örümcek Adam, 5-8 yaş aralığı 99 lira. Frozen temalı şortlu kız çocuklar için 5-8 yaş arası şortlu takım 99 TL. Philips'ten 10.000 miliamperlik taşınabilir şarj aleti, aynı anda iki cihazı birden de şarj edebiliyor, 259 lira. Polo Smart kablosuz Bluetooth ışıklı hoparlör 249 lira. Baby Alive aksesuarlı bebek 250 TL. Helikopter Batman temalı 39,50. MGS hafriyat araçları 49,50 iken MGS Luna'nın market seti 79 lira. Blok seti 144 parça 69 lira. Go Kid'e oyuncak hayvanlar 39,50. Yapı Kredi Yayınları Garfield ve Arkadaşları kitapları tanesi 27,50. Kral Şakir hikaye kitapları var, tanesi 37,50. Karma boyama ve aktivite kitapları Martı Çocuk'tan 6,50 iken oyun yol bandı, bu da farklı orijinal bir ürün. Çocuklar böyle yol gibi bir şey yapıştırıyorsunuz laminatın üstüne, orada arabalarını sürüyorlar. 59 lira. Lisanslı frisbee 22,50. Bubu oyun jeli 17,50. MGS 2 katlı mutfak seti 59 lirayken Matchbox uçaklar ve pisti farklı çeşitlerde 59 lira. MGS desenli piknik çantası 47,50 ve MGS karma oyuncaklar tanesi 39,50. İzleyip destek olduğunuz için, sonuna kadar beni sabırla dinlediğiniz ve beğen tuşuna basıp mutlu ettiğiniz için sağ olun. Yarın yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın vefalı dostlarım.